Hoş geldiniz. Merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz.
14 Mart Tıp Bayramı'nın en mutlu doktorları Universal Hospital Bodrum Hastanesi'nde çalışan doktorlar oldu. Özel Kartanesi Anaokulu'nun minik öğrencileri Tıp Bayramı dolayısıyla doktorları hastanede ziyaret ederek kendi elleriyle yaptıkları özel hediyeler verdiler.
Gel bakayım oğlum.
Tekrar kutlayalım.
Ha?
Deniz, Deniz, biz burada bekliyoruz öğretmenim.
<laughs> Ay aman Allah'ım.
Deniz, Kayra, Deniz, siz gelin.
Gel bakayım kuzum benim.
Doktorlar minik öğrencilerin bu anlamlı ziyaretlerinden ve aldıkları hediyelerden dolayı mutlu olurken bir taraftan da minik öğrencilere ayaküstü sağlık dersleri verdiler.
Tamam. Aman Allah'ım ne kadar güzel ya.
Peki doktorlar ne yapar çocuklar?
Şimdi evet.
Doktorlar ne yapar?
Dahiliye uzmanı Yusuf Baba Yiğit bu sürpriz ziyaretten dolayı çok mutlu olduğunu ifade ederek şunları söyledi.
Gerçekten hem tebrik hem ziyaret çok alıyoruz ama bugünkü gelenler en anlamlı, en değerli ziyaretçiler.
Hediyeyi beğendiniz mi hocam?
Oğlumla birlikte hakikaten yani çok heyecanlandırdılar beni. Öğretmenlerine teşekkür ediyorum. Müdürümüze teşekkür ediyorum. Kartanesi Anaokulu'na teşekkür ediyorum. Hediye yani diyorum ya, aldığım en anlamlı hediye. Açarken böyle ellerim, ellerim titredi. Buyurun bir kere daha göstereyim. Minik ellerin emekleri ve böyle bizi unutmayan, düşünen öğretmenleri. Bunlar çok iyi bir nesil olacak.
Kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Osman Akdemir ise
1990 yılından beri meslekteyim. Her sene 14 Mart'ta tıp bayramlarımız bir vesileyle kutlanmıştır. Fakat bu kadar içimi ısıtan, bu kadar duygulandıran bir kutlama gerçekten olmadı.
Kartanesi Anaokulu sahibi Elvan Bilgin yaptıkları bu gezinin amacını şu sözlerle anlattı.
Öğrencilerimizle birlikte bir gezi yapmayı uygun gördük. Zaten okul öncesinin misyonu da var. Yaşayarak öğrenme sonucunda sürekli geziler yapıyoruz. Bugünkü gezimizin amacı bu. Doktorlarımızın tıp bayramını kutlamak. Çocuklar onlara özel hediyeler hazırladılar. Kendileri öğretmenleriyle birlikte odalarına asabileceği. Doktorlar bizim için çok önemli. Bugün onları onurlandırmak istedik. Hem de çocuklarımıza o korktukları doktor amcaların esas hastane ortamlarının korkulmaması gereken yerler olduğunu anlatıp çocuklarımızın daha rahat hastanelere gitmelerini amaçladık.
Hastane koridorlarını cıvıltılarıyla dolduran minikleri görenlerse şaşkınlıkla baka kaldılar.
Çok teşekkür ederim.
Ben doktor amcaya hediye vermeyi çok seviyorum.
Teşekkürler.